Seher Hanım dokuz aylık kısımda birden ortaya çıkan ve bir aydır geçmeyen kuru bir öksürük var. Sanki balgamlı gibi öksürüyor diye bir bilgi göndermiş. Şimdi bir çocukta öksürük bir ay sürüyorsa, ateşli bir hastalık değilse bunun altyapısında alerjiyi düşünmemiz gerekiyor. Çünkü e, alerjide en önemli özellik öksürüğün çok uzun sürmesidir. Zaman zaman düzelme e, periyotları olabilir ama uzun sürmesi yanında düzelme periyotları arkasından tekrarlamalar da karşımıza çıkıyorsa o dönemde o tür çocuklarda, ailede de böyle kişiler varsa mutlaka e, alerjiyi düşünmemiz gerekiyor. Çok sık bu kelimeyi kullanıyorum dikkat ederseniz ama e, konuşmamın başlarında da söylediğim gibi toplumun aşağı yukarı yüzde kırk ellisi alerjik yapılı. E, bu nedenle de bu tür olaylara oldukça sık karşılaşıyoruz. Özellikle kış mevsiminde yuvaya ve okula giden çocuklarda enfeksiyon da olayı tetiklemişse e, hep karşımıza e, alerjik tablolu burun tıkanıklıkları, bronşiyolitler ve e, akciğerle ilgili değişik sıkıntılar çıkabiliyor.